Selam millet. Yeni bir videoda, yine bir videoda beraberiz. Bugün ne var? Şu başımda görmüş olduğunuz Insta360 GO 2. Bunu tanıtacağım. Almak isteyenlere ufaktan da bir bilgi paylaşımı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi kutu açılışı ile ilgili en ufak bir şey yapmayacağım. O konuları geçtim artık. Şu şapkamı çıkarayım. Şöyle saçlarımı da dikeyim. Evet, bu alet bu kadar küçük ve güzel bir alet. Bakın. En güzel özelliklerinden bir tanesi lens kapağıyla beraber geliyor. Herhangi bir lens kapağı, lens koruyucu falan almanıza gerek yok. Gayet de güzel. İkinci aparatımız şöyle bir aparat çıkıyor içinden. Bunu direkt bu şekilde koyup el gimbal'ı olarak da kullanabiliyorsunuz. Askısı da var bu şekilde. Bunu isterseniz şu şekilde kaydırıp çıkarıp yıkayıp temizleyip istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Arabanın camına, ebenizin damına yapıştırabilirsiniz diye düşünüyorum. Artı bunun 3 tane daha aparatı varmış, 19 euro. Onu da sipariş ettim. Ha, bu arada fiyatından bahsedeyim size. Almanya'daki fiyatı 308 euro, 64 GB'lık versiyonu. Ben 64 GB'lık versiyonunu aldım bunun. Bir tane şapka aparatı çıkıyor içinden. Şu şapka aparatını şöyle kıstırmalı bir şey olarak beklerdim. Daha iyi olurdu. O şekilde değilmiş. Bunu buradan böyle alıp şuraya sokuşturuyorsunuz gördüğünüz gibi. Bir tane de bu göğsünüze yapıştırmak için bir aparatı var. Şuralarda bir yerde olması lazım. Neredesin ha? Bak gördün mü? Yapıştı. Bununla mesela elinizde kamera falan taşımanıza gerek yok. Buraya koyuyorsunuz. Gidin alışveriş merkezine mi gideceksiniz? Diskoya mı gideceksiniz? Bayağı da sert. Herhangi bir şekilde düşeceğini zannetmiyorum. Ama tabii ki dikkatli olmak lazım. Bu aletin büyüklüğünü size şu şekilde gösterebilirim. Görüyorsunuz. Hop. Gördüğünüz gibi bu kadar küçük. Bu şarj aleti hem tripod olabiliyor. Arkasında şekilde iki tane ayağı var. Açıyorsunuz ve hop, gördüğünüz gibi bununla da şarj edebiliyorsunuz. Hem şarj oluyor hem bu şekilde üzerinde rekord tuşu var ve menülerle arasında geçebileceğiniz tuş takımı. Yani gayet kullanışlı. Şöyle göstereyim. Bakın, elimin üstüne koydum. Almanya'daki fiyatı dediğim gibi 308 euro 64 GB'lık versiyonu. Türkiye'deki 32 GB'lık versiyonun fiyatı da 4700-4800 TL civarında. Bu sağdan soldan bir yerlerden koyarım. Oradan da bakarsınız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, alt tarafta da bu kamera hakkında yorum yapmayı da unutmayın sevgili kardeşlerim. Evet, şu aparatı da göstereyim size. Kutunun içinden çıkanlar bunlar. Gördüğünüz gibi bir tane de burada şunun gibi magnetli bir aparat var. Ama bunu tabii ki arkasını değil, bu ön tarafındaki kamera olan yüzeyi kullanıyorsunuz. Bunu böyle boynunuza da asabilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Bakın gördüğünüz gibi şuradan tutup çıkarıyorsunuz. Güççanık şu kadar. Hop çekiyor. Çok güzel videolar çektiğini düşünüyorum. Bu videonun içinde örnek videolar koyacağım. Bisikletle şapka aparatında, göğüs aparatında çekilmiş videoları bu videonun içinde bulacaksınız. Ters takmayın. Ben biraz önce ters taktım. İtti. İttiği için de ne oldu? Yere düştü. Evet, bu aparatları da size tanıttım. Bunları şimdi cebime koyayım. Daha önceden de ben GoPro takıyordum buraya. GoPro biliyorsunuz buradan ağırlık yapıyordu, bu düşüyordu. Bu 20-25 gram civarında bir kamera. Herhangi bir ağırlığı yok. Sizi zorlamayacaktır. Sizi üzmeyecektir. Gayet de güzel, başarılı bir kamera olduğunu düşünüyorum. 2K video çekiyor. 2K yeterli 50 FPS'de. Şimdi 2K videoyu bakalım nasıl çekiyormuş. Hadi biraz parkın içinde dolaşalım. Ondan sonra da evimize gidelim. Götüm dondu.
And I ain't stopping, no, I ain't stopping, homie, regardless, uh-huh. And I ain't stopping, no, I ain't stopping, I'm just getting started, let's go. My skin is pale, but I'm a black sheep, riding through the city, Satan in the
Evet, şu anda Insta360 Go 2'nin mikrofonunla konuşuyorum. Bisiklete biniyorum. Birazcık rüzgar var. Nedir ne değildir bunu videoda göreceğiz zaten. Çok fazla kasmaya gerek yok.
Do what I want, you ain't gonna box me in like David Blaine. We get it poppin', homie, day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. I stay fly without a travel visa. I stay high, smoking on that gasolina. And when a Filipina tells me Malakita, I put two and two together like a ballerina. This music is more than a paycheck. No money in the bank 'cause I make sense. I put in work till I'm brain dead. Let's go, let's go. I spit a fast flows like a breakneck, and the crowd goes wild. AF, mayhem. We get it poppin', homie, day and night. Day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. Stay up on my That's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. We the first to get it poppin'. Gotta keep the party rockin'. The vibe is dope, the beats are knocking. We bout to see some panties dropping. We the first to get it poppin'. Gotta keep the party rockin'. The vibe is dope, the beats are knocking. We bout to see some panties dropping.